Galatasaray 5. yıldıza ulaşırken yerli oyuncularından önemli katkı aldı. Abdülkerim Bardakçı ve Yunus Akgün gibi isimlerle birlikte sezona damga vuran oyunculardan biri de Barış Alper Yılmaz oldu. Geride kalan sezonlarda zaman zaman sağ bek, zaman zaman sol bek rotasyonunda takımına katkı veren, Euro 2024'te de A milli takımın en önemli oyuncularından olan Barış Alper, bu sezonu hücum katkısıyla taçlandırdı. Trendyol Süper Lig'de yine 30 maç barajını aşan Barış Alper, kariyerinde ilk kez çift haneli gol sayılarına ulaştı. Hatta gol yükünü tek başına sırtladığı dönemler oldu. Sezona hızlı başlayan Barış Alper, ilk 5 haftada gol yollarında etkili oldu. Toplamda 4 gol 1 asistlik katkı yapan başarılı kanat oyuncusu, 2-1 kazanılan Konyaspor maçında galibiyet golünü atmıştı. Barış Alper iç sahada kazanılan Gaziantep Futbol Kulübü mücadelesinde de önce açılış golünü attı, ardından son golün pasını verip galibiyette önemli pay sahibi oldu. Ekim-Kasım döneminde skor katkısı yapamayan Barış Alper Yılmaz, önce İKAS Eyüpspor, ardından Net Global Sivasspor maçlarında kritik goller imza attı.
Barış hareketlendi. Osimhen top istedi. Barış ceza sahasında. Çalım attı. Kaleye gol!
Milli oyuncu Sivas deplasmanında Rey Manaj'ın sert müdahalesine maruz kalmış ve Malmö mücadelesinde süre alamamıştı. Güçlü fiziği sayesinde kısa zamanda sahalara dönen Barış Alper Yılmaz, 2024 bitmeden Kayserispor ağlarına da 2 gol bırakmayı başardı. 2024 yılında kulüp ve milli takım adına 60'tan fazla maça çıkan Barış Alper, 2025'e de hızlı başladı. Sezonun en kritik virajlarından olan Rams Başakşehir maçında 2 gol atan başarılı kanat oyuncusu adeta galibiyeti getiren isim oldu.
Şimdi Mertens, Yunus kontrol etti Yunus Akgün. Pasını verdi Barış Alper'e ceza sahasında. Barış gol! Barış Alper yine sahnede, yine attı golü. Bu kez sol ayağıyla Barış Alper.
Üst üste 3. şampiyonluğa ulaşan Okan Buruk'un ekibinde özellikle bu sezon çok büyük katkı veren Barış Alper, çok yönlülüğüyle fark yarattı. Barış Alper, deplasmanda 2-1 kazanılan Alanyaspor maçında galibiyet golünün asistini nefis bir ortayla yapmıştı.
Barış ortayı yaptı, arka direk kafa gol!
Victor Osimhen.
Her transfer döneminde adı Avrupa'nın önemli takımlarıyla anılan Barış Alper, Süper Lig'de şampiyonluğun yanı sıra Türkiye Kupası zaferi yaşayan takımının en önemli oyuncularından biri. Fenerbahçe ile oynanan çeyrek final maçında ilk golün pasını yine Osimhen'e veren Barış Alper, final maçında da açılış golünü attı ve kupayı kaldırdı. Avrupa kupalarında da bir gol ve bir asistlik katkı yaptı.
Barış Alper baskıyı yaptı, topu aldı. Barış Alper şut, gol! Barış Alper Yılmaz kulübeye koşuyor, taraftarı koşuyor, golün coşkusunu yaşıyor.